Arkadaşlar, sana bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte FC Mobile oynayacağız. Uzun zaman oldu. Yani ne kadar oldu bilmiyorum. Yani böyle sesli oturup FC Mobile videosu çekmenin 5-6 ay oldu neredeyse. Yani kadromuzu görmüş olduğunuz gibi. Yani yedekleri çıkarınca overall atmıyor. O yüzden yedekler dursun dedim. Bence güzel bir kadromuz var. Yani siz nasıl yorumlarsınız bilmiyorum. Bir tek Sandford dediğimiz o beni üzüyor. Onun haricinde gayet iyi bir kadromuz var bence. İsterseniz bakalım neler yapacağız. Şimdi öncelikle tek tek oynamayı düşünüyorum. Biraz da duygulanacağız. Güzel goller atarız inşallah diyoruz ve başlayamıyoruz. Evet, şimdi açıldı ve başlıyoruz abi. Bugün oynadım biraz. Elimi alıştırdım. Umarım güzel oynarım. Elimi alıştırdım deyip kendi kaleme maçta gol atacağım. Bu arada Orkun Kökçü falan var. Beckham 7'ye düştü. Düştü tabii ki değil mi Beckham? İnşallah satmadık Beckham'ı. <laughs> Real Madrid çok büyük kulüp ya. Çok büyük adamlar ya. Adamlar çok büyük adamların ki ya. Nasıl yeneceğiz biz bunları ya? Ama biz Beşiktaş'ız abi. Evet. Bok yeneriz biz bunları. Lay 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 lay. Düm gündür geliyoruz oğlum. Abi bakın kadromuzu sol kanatta Vinicius Junior oynuyor. Kanatta Phil Foden oynuyor. İnanılmazız. Onlar da Santrfor'da çakma John Duran oynuyor. Ama bu John Duran, John Danjuma'nı John Duran çok Dan Duran Dan Duran ne? Yani çok Duran'a ben oğlum ne oluyor? Çok Duran'a benzetiyorum. Yok Allah be. Ananı anan anan geliyorlar. Çok abi çok kasıyor. Şike var. Bu maçta şike var. Soruşturmaya başlasın. Yani gerçekten ya. Şuna baksanıza ya. Bak şurada çok kasması, orada ben adam var ya. O adam var ya, o adamı tokat manyağı yapardım. Tabi oğlum ben Prime Ronaldo'yum nasıl tamam. Prime Ronaldo benim abimin kızının amcasının oğludur. Ona futbol oynamayı ben öğrettim. Şu anki Ronaldo değil ama Prime Ronaldo. Phil Foden. Phil Foden. Phil Foden. Ağlayacağım. Vallahi ağlayacağım. Şike var. Şike var abi, şike var. Bruno Fernandes hiç de sevmem seni ama dua et Ronaldo yok takımda. Phil Foden. Nereye attın sen o? Sen o topu nereye attı o? Guti. Guti'nin Davinson Sanchez'e dönüş. Kırmızı bile verilebilir ya. Süper Lig'de olsa şu pozisyon. Ne oluyor?
Ne oluyor oğlum? Lan ne oluyor lan? Lazım bir faul vardı. Yoktu yoktu. Ya bir şey diyeceğim. Çok saçma ama. Avantajı oynattığım bir pozisyona faul. Ha, vermemiş faul zaten. Aha aldı. Çakma Abraham. Arkadaşlar ben buna çakma Abraham diyorum. Hani sebebini anlayacaksınız. Hatta bir tane videoda anlatmıştım bunu galiba. Çakma Abraham gidiyor. Çakma Abraham. Çakma Abraham. Açtı ortada, hayır yok. Ama Phil Foden da orada. Aman Allah'ım. Top inanılmaz gitti. Phil Foden. Milyonlar ayağa kaldırıyor. Stadyum yanıyor. Phil Foden. Aman aman. John Duran mısın be? İnanılmaz inanılmaz. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Ben bu adama inanamıyorum. Şimdi Danjuma geliyorlar. Orkun var orada. Orkun ne yaptı? Bu arada Abraham, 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 Çakma Abraham. Oyun kastı Çakma Abraham. Benim yapabileceğim bir şey yok. Ne oldu acaba kim bilir o pozisyonda. Bu adam out atmıştır topu. Abraham top önünden geçiyordu. Koş topa. Van Higley, Migley. Danjuma sıkıntı. Bu Danjuma abi. Bu Danjuma çok sıkıntı. Ha Bruno Fernandes. A top kaybı. A geliyorlar. Çok sert fauldü. Gol. Gol değilse ben malım. Ya abi ben biliyorum. Ben bu sporu anlamışım artık, tamam mı? Ben bu sporu anlamışım, tamam mı? Endrick. Endrick yani. Endrick'ten gol yedik diye de üzülmeyeceğiz. Çünkü biz köklü bir kulüp değiliz. Yeter artık. Her gün gol yiyoruz. Yeter artık her maç, her yer, her yerde. Aa, ya bir kere ne oldu biliyor musunuz? Siz bilmiyorsunuz. Durun anlatacağım şimdi. Devre arası gelsin mi? Hah, geldi. Endrick attı Pogba. Allah senin belanı vermesin. Vinicius, Hatta Abraham, Tammy Abraham, Tammy Abraham. Abraham Allah belanı. Oy girseydi. Ya girseydi. Ya gitseydi. Ya gitseydi. No chat, chat ne oluyor? Chat nereye attı o topu o chat? Çöktü chat. Açtı chat de yani. Açacağın yerin annesiyle randevuya çıkayım ben. Dokunamadık. Endrick geliyorlar. Geliyor. Civan mıdır nedir, bu adama aşık oldum ben. Bu adamı bizim gerçek hayatta da Beşiktaş almamız lazım bence. Abi iyi orta açmazsın. O yüzden seni orta açacağım.
Evet, mükemmeliz. Mükemmeliz. İlerliye doğru. Ne oldu orada? Ne oluyor? Sen stopersin, niye voleye kalkıyorsun? Voleye kalkarsan ne olur? Gol atamazsın. Geride. Oğlum ne oluyor orada? Adam resmen abi beni. Lay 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 lay. Hayır hayır hayır. No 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 no. No no no. Wonder İstanbul. Ananı babanı. Oy. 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 Bruno aç. Allah belanı vermesin Bruno ya. Ya bak bu Bruno'nun var ya, Bruno'nun. Annesiyle randevuya çıkılır abi. Öyle bir adam bu adam. Yani öyle bir adam yani. Kötü anlamda söylemiyorum. Çok iyi adam. Çok iyi futbolcu. Tabii iyi. Ne sanki Rafa Silva adam. Ama işte bu sezonki Rafa Silva zaten sıkıntı oldu. Hayır sen gol atacak. Hocam! Kornerimi vermedi. Şike var. Yapı var. Bu yapıyla mücadele etmek hiç kolay değil arkadaşlar. Bu yapıyla mücadele etmek hiç kolay değil. Data besmesi, data besmesi. Ulan kaleyi bulan iki şutları var. İkisi de gol olmuş. Ben oynuyorum, gidiyorum, videoyu da bırakmıyorum abi. Oynayacağım ben, kazanacağım. Gol atacağım, yatıracağım. Tokatmaya yapamayacağım. Yani o üçüncü lige düştük. Biz Beşiktaş'ı tam üçüncü lige düştük. Tabii oğlum, ne sandınız ki? Siz ne sandınız? Ne sandınız? Oğlum bu adam, bu adam lan lan lan. Lan lan yeter. Yeter oğlum. Ben bu maçı kazanmanın taktiğini biliyorum. Allahümme ve salli. Allah'ım ne olur bu maçı kazanırım. Ver bana teselli. Duamızı ettik. Dua okey. Geliyor. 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 Allahümme ve salli. Çok kötü adamları var. Amcaoğlum o adamı niye oynatıyorsun sen? O adamı neden oynatırsın lan amcaoğlum oğlum sen? Bakalım abi videonun son maçında, ikinci maçında güzel oynayabilecek miyiz? Phil Foden. Foden yürü lan. Yürü lan Foden. Yürü lan Foden. Allah. Offside'miş zaten, o yüzden bilerek kaçmadım. Tabi oğlum. Ne sandınız siz?
İleriye doğru. Hani kaleciyle çıkacağım. Sonuçta neden yapmayayım? <laughs> Yani beni durdurabilecek bir güç var mı bu dünya? Allah'tan yemedik var ya, yeseydik ağlardı. Will Water. Ay ne Will Water lan? Vinicius Junior. Will Water ne oğlum? Vinicius açacağın ortanın tam. Ama Vinicius. Konsa attı şimdi Guti. Vini. Allah aşkına düzgün orta. Helal olsun. Lan! Ne yapıyorsun? Sen El Nesir misin? Sen Bayern Münih Leverkusen misin? Ay Bayern Münih Lewandowski misin? Boş kale kaçıran Anelka mısın? Nesin oğlum sen? Ha bak gene. Ne oluyor? Ne oluyor? Kaliteli gol izlemeye geldiğimiz maçtan kalitesiz gol yiyip yenilip bittik abi orta. Ortanın amına koyup bittik. Ha şuna bak şuna. Açtı ortaya bak. Saliba lan karşındaki adam. Sen onu üçüncülük Karagümrük topçusu mu sandın? Allah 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 Allah. Endrick, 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 Endrick. Yedik Endrick'ten. Gol yedik Endrick'ten. Ne olduğunu açıklayabilen ilk kişiye 1 milyon TL vereceğim desem. Açıklamaya çalışır mıydınız? Ama ben çalışırdım orada. Ama 5 milyon TL'ye de alacağım. Bilemezsiniz. Dünyanın en büyük kumarı. Aa, 5 milyon TL'niz mi yok? He, o zaman farklı bir şekilde ödeme yapabiliriz. Otubolu, Otubolu. En azından korner aldı. Lan! Lan! Tezgah lan bu. Tezgah lan bu. Ben bizim takıma neyin iyi geleceğini biliyorum. Çok güzel bir transfer dönemi yaptım. Evet, transfer dönemine alakalı değişiklik. Bakın abi, maçı kazanamazsak ben bir şey bilmiyorum. Bir şey bilmiyorum. Ben bir şey bilmiyorum. Ben bir şey bilmiyorum. Bak abi, Phil Foden çekti. Açtı. Abraham! Abraham ne yapıyorsun? Abraham, Abraham. Annen ne Abraham'lıyım ya. Abraham, Tammy Abraham. Ya. Tammy Abraham. Açtı işi. Aynen kardeşim, ben de. Dada vesvesi. Dada vesvesi. Giriyordu. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Ya girseydi? Chat ne diyor? Chat olay var. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Abi siz sıkıntılı mısınız? Oh! Kim o ya? Koç mu o ya? Chilwell mı? Almayın bu adamı Beşiktaş'a. Daha demin alın demiştim ya. Dememiştim hatta. Kim diyor dedim diye ya, Allah Allah, hiçbir şey de bilmiyorsunuz. Lan 5 dakika önce Ronaldo takım ya, kalkan takım. Ne oldu bir anda o hale düştük biz? Ne olmuş olabilir o? <laughs> Kendim ben Beşiktaş gibi hissediyorum şu an. O da Ronaldo pozisyondan gelse atardın değil mi lan? Ulan Çakalinko, ulan Çakalinko. Sen de golcüsün ha, golcüsün ha. Ne oluyor, ne oluyor yani? Ben anlamadım. Abraham at bunu. Abraham nasıl oldu bu? Bu nasıl oldu? Anan, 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 anan. Anan, iki, anan, iki. Ne anan, baban, baban. Teyzenin kızı kızı. Al artık at bunu da. Yeter. Abraham cidden yeter ya. Abraham bir şey diyeceğim. Annenin karnından çıkarken beynin hücrelerini orada mı bıraktın? Ya bunun başka bir açıklaması olamaz çünkü o topa koşacaksın abi. Ya şey mi yaptı acaba? O top bana gelmez diyerek koşmadıysa top sana geliyordu. Ya da ikinci seçenek umarım değildir. Yoksa bu senin akıl hastası olduğunu gösterir. Değildir ya. Ya değil ya. Yok yok. Habibe kış kış. Adamların tek kaleye bulan şutu bir gol oldu. Oğlum bizim de bir tane kaleye bulan şutumuz var lan. Dramatik çöküş yaşadık arkadaşlar. Hayatımı sekmişler arkadaşlar. Bir de karşı atak oynayalım. En azından burada şov yaparız lan. Hayatım beyaz ekrana doğru gidiyor. Bayern Münih'e bam bam. Bayern Münih'e bam bam bam. Zamanında atalarımız bam bam yapmış. Şimdi biz Almanlara bam bam. Biz öyle bir şey yapmamışız ki. Siren sesi çalıyor. Almanya'dan nükleer bomba haberi geldi arkadaşlar. Ve kadrolar. Maç başlıyor. Red 2 Akui. Bu ne abi? Retuagi, Bruno Fernandes. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes. Venüs. Gözlerim. Göz rengim. Göz rengim mavi olsaydı yeşile dönerdi. Yeşil olsa psikopata dönerdi. O nasıl bir pas? O nasıl bir kaçırış? <laughs> Göz rengine randevuda. Oh, bir zahmet attı. Bir zahmet attı. Heh, bunu da atar. Oh, işte bu be dostum.
Buyur bro. Ver bro. Attım bro. Buyur bro. Aldım bro. Verdim bro. What the fuck bro. Kevin the Neighbor bro. Phil Foden bro. Gol bu ya, gol gol. Bruno, Bruno. This is Bruno. Çekemedi Bruno. Bakın abi şimdi bak. Nasıl garanti gol atılır? Offside mı? Ya abi ciddi misin ya? Oha. Ama cidden oha. Ananı. Ah! Anam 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 anam. Anam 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 anam. Anam hücrelerinin annesinden başlayarak babasıyla randevuya çıkmamın ardından gelecek olayları sokuşmuşların tarihlerinin hesabını yaparak birlikte annenin ellerinden öperiz. Terbiyeli konuşalım arkadaşlar lütfen. Arjantin milli takımıyla oynuyoruz. Messi geldi gene, gene geldi. Messi gene geldi. Ronaldo'nun içinden geçiyor zaten. Ballon d'Or alıyor sürekli. Gel, anladınız yani. Anladın demek istediğimi. Kendimi Kolo Muani gibi hissediyorum şu an ya. Emiliano Martinez topu tutmuş gibi hissediyorum şu an kendimi ya. Abi çıldıracağım. Çıldıracağım. Sarmar var. Biz hallederiz ya. Hallederiz biz ya. Biz Prime Real Madrid'iz ya. Sanki Ronaldo'nun o sol komple oynadığım şey direğe gidiyordu o top ya. Direğe gitmedi iyi ki. Çok zor oldu. Zahmet oldu ya. Aha Foden. Foden çek. Foden at. Foden no. Allah'tan attı. Allah'tan ki attı. Atamasa ayrı söverdim. Oğlum o topu. Yani Phil Foden. İçeriye doğru. Oy, füze yolladı füze. Kökçü. No. Ya sen Davinson Sanchez misin? O nasıl müdahale ya? Şimdi nasıl hissettin? Daha iyi anlıyorum abi. Oy bam bam bam. Aha bak şimdi bak. Ata bak. Ata bak, gole bak. Ata bak, gole bak. Bir de aç ondan sonra.
<laughs> Bari gol olsaydı ya. Phil Foden. Hoppam Buzi. Kanka sen Quaresma mısın? Osmanlıspor'a direği atan Quaresma mısın sen ya? Oğlum biz neyiz ya? Bak, bu devirde en zor ne biliyor musunuz? Beşiktaşlı olmak. En zor olmayan şey ne biliyor musunuz? Beşiktaşlı olmak tabii ki de. Goodbye Leicester City. Kafa gol yedi mi? Bilerek 8 atmadım ha. Değerini bil Liverpool. Bir şey diyeceğim. 0. dakikada nasıl iki tane gol atmış olabiliriz? İkisi de Ratugeli. Anlama özürlüsüyüm galiba. Goodbye. Hadi bir maç daha oynayalım ya. Video uzun olsun, güzel olsun. Hoş olsun, tatlı olsun. Güzel bitsin. Güzel bitecek abi video. Kesinlikle güzel bitecek. Oy, bam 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 güm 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 yapacağız. Bizim kadromuz Real Madrid değil mi ya? Ben o kadar insan abicim orta sahada sol bek adam 55 overall'ıyla oynuyorsa o adam orta sahada 5 overall'a düşmüştür. Oha. Yani şey hesap matematiğime göre dünyanın en kötü oyuncusunu öğretti adam az önce. Ne oluyor? Hah, bak işte bak. Garanti gol. Bu abi. Bak şunu atamayacak topçu var bir tane. Yani o da Abraham zaten. Bizde de Abraham oynamadığı için Orkun Kökçü var. Oy şeyde attığı golün kalitesi şaka mı? Attığı golün kalite şaka mı? Ne oluyor abi, ben anlamadım, sen Prime Quaresma mısın ya? Yani atamaz artık, <laughs> yürü git buradan diyecektim. Oha! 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 Kaçırdı. Kaçırdı lan. Kaçırdı lan. Chat ne oluyor? Chat yapı gitti. Chat. Chat artık kimse yapı var diye bağırmıyor chat. Ali istifa chat. Phil Foden güzel bir pas. Uçarda takım arkadaşını aldı. Şimdi Abraham attı şimdi. Oy. İşte bu oğlum, Prime'ız lan, Prime Prime. Siz böyle Prime gördünüz mü? Prime. Phil Foden. Attı şimdi Vinicius. Attı şimdi Abraham. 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 Abraham.
Goodbye Mysterio. Van Mysterio. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.